Evet sevgili arkadaşlar, The Forest oynamaya devam ediyoruz. Şu üç kişi aynı uçakta yolculuğa başlamıştık ve uçağımız düşerek bu adaya saplandı. Biz de burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Yanımda Rambo ve Tırsekue var.
Benim
Beraber hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şöyle bir ev yaptık. Yerimizi çevirdik. Yani şu anda biraz aşama kaydetmiş bulunuyoruz. Yiyeceklerimiz var vesaire vesaire. Evet. İlk bölümümüzden sonra ikinci bölümümüzde miyiz? Üçüncü, benim üçüncü oluyor.
3-3.
Üçüncü bölüm.
İkinci bölümde hiç giriş yapmadık. Şu an üçüncü bölümdeyiz.
Ha, tamam. Üçüncü bölümümüzde devam ediyoruz. Bugün mağaralara dalmayı düşünüyoruz.
Hadi. Yemeğinizi, suyunu. Doğan'ı bekle, Doğan'ı bekle.
Geliyorum.
Doğan'ı önden salacağım. Hadi Doğan.
Geldim. Biraz dondu. Yüklensin.
Benimki de dondu. Niye öyle oldu?
Evet,
Hadi.
Dur bir saniye.
hadi.
<laughs> Mızrakla mı gideceğim?
Yok sopayla.
<laughs> Daha güzel hadi. FPS düşüşü oluyor mu sizde?
Oluyor oluyor.
Evet.
Bende olunca sizde de oluyor. Otomatikman. Hadi.
Gidiyoruz. Yerde bir kol gördüm. Bir kol daha, bir kol daha, bir kol daha, bir kol daha. Oha. Onu pek hayra alamet değil.
Kanka Hansel'le Gretel'in hikayesi gibi. Tek fark onlar ekmek atıyor, bunlar kol atmış.
Aha burada bir şey var.
Kır onu. As.
Aha. Geldiler.
Ne oluyor?
Geliyorlar beyler.
Olmadı. Hızlı çocuk.
Kanda.
Vurun. Acımayın gavura.
Kafire.
Çektik.
Ama burada yatsın.
Onu ben taşıyayım.
Tamam hadi ilerle Doğan.
Oh, dünyaya geldi.
Ops. Tamam bunu da ben aldım.
Tamamdır.
Ölsene lan. Doğan bundan sonra gelen zombi şey yamyam senindir.
Işığa doğru gidiyorum.
Dur lan burayı hatırladım mı? Bir ateş yakın aga, şu kemik, şunların kemiklerini alalım, omzumuzda taşımayalım.
Yakıyorum.
Küçük ateş yapıştır hemen.
Diğerini de getireyim.
Attım ben bunları.
Bura açılmıyor.
Diğerini kaybettim. Neyse.
Tamam, onlardan çıkan kemikleri alın.
Burada bir şey var gibi yani.
Bende kemik var bol bol.
Ha, burada kasa buldum bir tane.
Ya kanka şu an bu mağarayı hatırlıyorum ama içeride ne var hiç hatırlamıyorum. Ya şu kuru kafa, tahtalar falan.
Burada kasa.
Burada şeyler buldum ben. Saç spreyi buldum.
Ben içeriye doğru giriyorum yavaş yavaş.
Bekle bekle, beraber gidelim.
Aa, kanka buralar pek hayırlı değil gibi görünüyor ama.
Furkan gel gel.
Geldim.
Gidelim beraber.
Oo, bu sesler hiç hoşuma gitmedi. En son çıktığım mağarada ne olduğunu hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Buyurun beyler. Önden alalım sizi. Hadi Doğan. Yapabilirsin.
Oha, iki
Oo.
<laughs>
ne yiyorlar? Yok, öldüm.
Şundan. Ya, yiyorlar mı?
Evet.
Birini aldım. Az önce de öyle oldu.
Allah Allah. Evet, öldüm değil mi ben? Bir daha.
Aynen. Gel şimdi çantaya bak.
Hayt. Bir saniye. Benim neredeydiler ya?
Da. Şu an seni yedikleri yerdeyim. <coughs> Of.
Tamamdır.
Aldın mı eşyaları?
Aldım aldım.
<laughs> Adamın meşalesi bile duruyor. Tam kaydı başlatıyor.
Tamam.
Şimdi az önce seni yedikleri için kaydı buradan tekrar başlattık değil mi kankacığım?
Evet. Ses geldi yine.
Yine yiyecekler.
Yok, şu an burada kimse yok. Hadi ilerleyelim. Ben buradan aşağı inebiliyoruz, ileri gidebiliyoruz. Ne kadar ileri gidiyoruz bilmiyorum ama. Ben bir ileri doğru gideyim. Tamam, daha ilerisi var kanka. Forest'ta hiçbir zaman aşağı inmeyi sevmedim. Ben düz gitmek istiyorum.
Fener var.
Aa, düz de gidemiyoruz. Bu ne lan? Adamlar fake attı. Ama fener aldık lan harbi. Güzel. Kapat. Çakma al eline. Hadi gidelim. Aşağı ineceğiz mecburen.
Bir kere geldim geldim.
Doğan,
Ne oluyor lan?
duyuyor musun sesleri?
Duymayaydım. Dur bakayım.
Evet, önden kim gidiyor?
Tabii ki de Doğan.
Lan.
Öncü birlik o şu an. Aha, akıllanmış. Görünürde bir şey yok. Tamam kanka. Bir şey yok hadi.
Ha bir şey yok yok.
Şu an Doğan'dan hızlı indim.
Oh.
Bir daha. Oba.
Bilmiyorum.
Görünürde bir şey yok ama geniş bir yer. İlla orada yamyam falan vardır.
Lan.
Aslan Doğan be. Shift'le in ama. Böyle ben senden hızlı iniyorum.
Shift'e bastım yanlışlıkla, shift'e bastım.
Oo, no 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 no. Sizinin kanka ben geliyor.
İndim.
Ben indim vallahi.
Ben de indim.
Şu an sıkıntı yok gibi. Oo, dalgıç şey var.
O süper. Bu birçok mağaraya girmemizi sağlayacak alabilirsen. Süper. Direkt dalgıç ekipmanı değil mi? Aynen.
Bunu yiyebiliyoruz mu onu?
Evet.
Şu an birçok suyun altına inebiliyoruz şu an. Oksijen tüpümüz olduğu takdirde.
Diğer tarafa bir bakalım.
Ben daldım.
Daldı. Furkan. Biz de dalacağız herhalde.
Geldim.
Yapacak bir şey yok.
Baktım da şuralara hiçbir şey yok. Hadi bakalım.
Kanka ilerisi temiz.
Tüpü nereden değiştiriyoruz?
Ne?
Tüpü nereden değiştiriyoruz? Ha.
Yemeği olan var mı?
Bu şeyi nasıl çıkarıyoruz? Üstümüzdeki.
Of! Belalılar.
Suya gittiler. Bir şey oluyor.
Aa, bunlar zıplıyor.
Süper, süper, süper. O çocuklar tek darbede canını dibe çekiyor zırhın yoksa eğer. Aa, burası soğuk. Ateş yakın, ateş yakın, ateş yakın.
Koydum şuraya.
Bir tane yetiyor mu?
Yemek lazım bana.
Veriyorum.
Allah ne çikolata var.
Ha, çikolata bende de varmış da içecek lazım ama şu an.
Olan. Al bunu. Aldın mı?
Ne?
Yok ben.
Lan nerede?
Hı.
İçecek vardı bak şu arkada kutuda.
Bunda mı?
Vardı orada ama bir tane daha vereyim sana yoksa.
Oo.
Yok yok, tamam, şu an içeceğim falan iyi.
Tamam.
Lazım olursa gene isterim. Hadi devam beyler.
Bir saniye. Şey.
Oo harbiden burada baya... Bak şurada içecek kutusu var sizde de göründüyse.
Ben buraya şey mi koydum lan? Neyse.
Kanka gelin. Kol var mı elimde? Yok. Nerede demenin bir faydası yok bence. <laughs> Ne dersin?
Ben emin olamadım yani.
Burada
Burada balta var.
dağcı baltası olabilir.
Gelin alın.
Dağcı baltası mı var? Yo, normal balta.
Yok dağcı değil.
Süper. Artık ağaçlar daha hızlı kesilecek.
Ateş koydum buraya.
Nerede?
Burada. Yeri ismi o.
Şu kampı bir araştıralım. Burada ne var? Kola süper. Sen nesin? Ben bir ısınıp geliyorum. Hadi gidelim, devam.
Yerdeki gaz tüplerini alabiliyoruz mu?
Alabiliyorsun da şu an sende olduğu için almıyor. Bildiğim kadarıyla.
Balta malta mı var dediniz siz? Ne var?
Oradaydı balta, almış olman lazım. Hadi gidelim.
Direkt üstünden geçince alıyor mu yani?
Yok, E'ye basman lazım. I'ye bas. Envanterini aç. Hemen diğer baltanın yanında zaten.
Bak şurada bir yerdeydi.
Heh, tamam. Aldım aldım.
Hadi.
Nereye gidiyorsunuz? Sudan mı daldınız?
Sudan.
Aynen. Çıkışı buldum. Kurtuluş. Ben direkt tırmanıyorum abi.
Aman. Düşüyorum.
Çıkışa geldik ya. Çıkıştır herhalde burası. Yukarı doğru tırmandığımıza göre. Burada ateş de var. Sağ olsun biri bizim için bırakmış.
Çıkış gibi durmuyor sanki burası.
Ha, değilmiş. Devam. Çıkış nerede? Sudan çıkamıyorum.
Çok yedik.
<laughs>
Gel gel burada. Gel gel yukarı gel.
Yukarıda yukarıda.
Ben niye göremedim orayı?
E'ye basıyorum.
Nasıl yani? Ha.
Aa, ördek var burada.
Allah aşkına çıkışa bak.
Şu an göldeyiz değil mi?